Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Hocanız. yedinci sınıf sosyal bilgiler dersimizin dördüncü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz her yenilik geleceğimize bir katkıdır. Burada esasında e, geçmişte yapılan önemli buluşlardan, insanlığı etkileyen önemli buluşlardan bahsedeceğiz. Öncelikle matbaanın icadı. Matbaa biliyorsunuz baskı aleti. Kağıt üzerine baskının da ilk kez biz Çinliler tarafından yapıldığını biliyoruz. Yani ilk defa matbaayı Çinliler kullanmış. Zaman içinde Uygur Türkleri de onlardan matbaayı öğrenmiş ve e, Uygur Türklerinin ahşap harflerle baskı yaptıklarını biz biliyoruz. Daha sonra zaman içinde, ama tabii uzun zaman içinde kağıt, kağıdın yapımı, kağıdın kullanımı Avrupalılar tarafından öğrenilmiş ve e, elle yazılan kitapların çoğaltılmasını hızlandırmak için çeşitli yollar aranmaya başlamış ki modern matbaa icat edilecek. Avrupa'da, Almanya'da e, Johann Gutenberg bin dört yüz kırk yılında önceki matbaa tekniklerinden farklı bir yöntem denemiş. Harfleri tahta ya da madeni bir parçaya kazıyıp onları yan yana dizerek satırlar oluşturmuş. Böylece bugünkü modern matbaanın temellerini atmış. Tabii ki bin dört yüz kırkta günümüzdeki aynı teknolojiyle günümüzdeki tek, e, matbaa teknolojisinin olmasını bekleyemeyiz ama onun temelleri atılmış. E, Gutenberg'in kalıpların ve harflerin harika bağdaşımı, oranı ve uyumu olarak tanımladığı bu yeni basım tekniği broşürlerin ve kitapların hızla basılmasında, yani eskiye oranla daha hızlı bir şekilde basılmasına katkı sağlamış. Tabii matbaanın icadı birçok önemli gelişmeyi beraberinde getirmiş. Peki matbaanın icadı ile beraber neler yaşanmış? Bilimsel gelişmelerin yolu açılmış. Çünkü bilimsel eserler, kitaplar hızlı bir şekilde basılmış, daha çok basılmış, çok insana ulaşmış. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi artmış. Kitap sayısı arttıkça bilgi düzeyi, kültür düzeyi artıyor. Okuma yazma ile orantılı olarak. Fikirler hızlı ve kolay yayılmış. Uzak yerlerdeki insanlara yine kitaplar aracılığıyla fikirlerimizi yayma imkanı bulmuşuz. Daha önce çok pahalı olan kitaplar ucuzlamış. Çünkü eskiden e, kitap basmak, kitap yazmak daha zahmetliydi. Şimdi daha kolay olacağı için fiyatlar ucuzlamış. E, bilgiye ulaşmak kolaylaşmış ve okuma yazma oranı da e, hızlı bir şekilde artmış matbaanın icadıyla beraber. Peki dünyanın yuvarlak olduğunun ispat edilmesi. Bu da yine insanlığı etkileyen önemli e, gelişmelerden bir tanesi. Tabii çok eski dönemlerden itibaren dünyanın şekliyle alakalı tartışmalar yaşanmış. Dünyanın şeklini farklı farklı lanse edenler olmuş. Ee, ilk çağlara kadar da dayanıyor bu tartışmalar. Bazıları dünyanın düz olduğunu savunmuş. Bazıları da dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamaya çalışmış. Şimdi kim dünyanın şekliyle alakalı neler söylemiş? Thales.
Dünyanın yuvarlak olduğu fikrini ortaya atan ilk kişi ve e, Thales'e göre dünyadaki karalar okyanusların üzerinde yüzen bir diske benziyormuş. Dünyanın yuvarlak olduğunu ilk kez Thales söylemiş insanlık tarihinde ya da bilinen ilk o söylemiş. Daha sonra ondan sonra Thales'ten sonra Pisagor e, dünyanın yuvarlak olduğu düşüncesini dile getirmiş. E, dünyanın aynı zamanda da güneş etrafında döndüğü fikrini ortaya atmış. Matematiksel yaptığı matematiksel hesaplamalarla güneş ve ay ışığının düşüş açılarına göre dünyanın çevresini hesaplamayı denemiş. Bakınız astronomi ve coğrafyalarında önemli çalışmalar yapmış diyebiliriz o zaman Pisagor'la alakalı. Aristo yine dünyanın şekliyle alakalı fikir beyan etmiş. Ay tutulma sırasında dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu görmüş ve dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiş Aristo. Bir çıkarım yapmış. Dünyanın gölgesi düşmüş ay tutulması sırasında ayın üzerine. Bu gölgenin yuvarlak olduğunu görerek dünyanın yuvarlak olduğunu söylüyor. Bir Türk İslam bilim insanı Biruni dünyanın yuvarlak olduğunu ve hatta döndüğünü söylemiş. Kendisine şu soru sorulmuş. Dünya dönüyorsa neden ağaçlar ve taşlar yerinden fırlamıyor diye sormuşlar. O da e, şunu söylemiş. Dünyanın merkezindeki çekim gücü varlıkların dışarıya fırlamasını engellemektedir. Yani yer çekiminden bahsetmiş ya, Newton'dan yaklaşık altı yüz yıl önce bir Türk İslam bilim insanı olan Biruni yer çekiminden esasında bahsetmiş diyebiliriz. Galileo Galilei, İtalyan bilim insanı, teleskop icat etmiş. Gök cisimlerini incele, inceliyoruz biliyorsunuz teleskopla. O da gezegen ve yıldızları inceliyor icat ettiği bu teleskopla ve yaptığı incelemeler sonucunda gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlak olduğunu ifade etmiş. Fakat o dönemde dinin, Katolik Kilisesi'nin bilim üzerindeki baskısı nedeniyle kendisi Engizisyon mahkemesine, yani kilisenin mahkemesine çıkarılmış, e, yargılanmış. Hatta ikinci çıkarılışında da e, tutuklanmış. Peki Magellan arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğu fikrini yine ortaya atanlardan bir tanesi, hatta ispatlayan kişi, e, daima batıya doğru giderek Hindistan'a ulaşabileceğine inanmış. E, Amerika'nın en güneyinden geçip Filipinlere ulaşmış. Bakınız dünya turuna çıkıyordu. Coğrafi keşifler konusunda bahsetmiştik. Magellan sürekli aynı yöne giderek başladığı noktaya geri dönebileceğini düşünüyordu. E, Filipinler'de hayatını kaybediyor. Onun başladığı dünya turunu yardımcısı Del Cano tamamlıyor ve İspanya'ya ulaşmayı başarmış. Dünyanın çevresini dolaşmış. Başladığı noktaya e, geri dönmüş ve dünyanın yuvarlak olduğunu esasında ispat etmiş. Peki bir başka tarihteki önemli bir buluş, önemli bir gelişme, insanlık tarihinde işte önemli buluşlardan bir tanesi buhar gücünün makinelerde kullanılması. Yani buhar gücüyle çalışan makinenin icat edilmesi.
Bakınız, buhar makinesi buharın içinde var olan ısı enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren bir makinedir. Yani şuradan aklınıza gelsin, bir çaydanlık kaynadığında üstündeki kapak bile buharın verdiği enerjiyle hani, e, yukarı doğru hafiften kalkar. Ya buhar enerji esasında enerji, e, o ısı enerjisi mekanik enerjiye dönüşüyor ve buhar zaman içinde makinelerde kullanılmaya başlanmış. Böylelikle sanayi devrimi ya da sanayi inkılabı ortaya çıkmış. E, sanayi inkılabı ile beraber E, tabii önemli gelişmeler yaşanacak. Bunu daha önceki konularımızda yine ifade etmiştik. Fakat buhar makinesi birdenbire ortaya çıkmamış. Bunun icadı, geliştirilmesi birçok e, bilim insanı ve girişimcinin katkısıyla olmuş. Bunun tarihsel gelişimine bir bakalım. Fransız mucit Denis Papin yaptığı denemeler sonucunda buhar gücünden yararlanmış. E, buhar gücünden faydalanarak bin altı yüz yetmiş dokuzda düdüklü tencereyi icat etmiş. Amacı suyu daha yüksek sıcaklıkta kaynatmakmış, başarılı olmuş. Bakalım, e, bin altı yüz doksan sekizde İngiliz mühendis Thomas Savery buhar gücüyle çalışan ve madenlerde biriken suyun dışarı pompalanmasını sağlayan bir makine icat etmiş. Ama esas biz bu buharlı makinenin mucidi olarak kabul ettiğimiz James Watt bin yedi yüz altmış dörtte iki odalı bir buhar makinesi geliştirmiş. Bu odalardan biri sürekli sıcak, diğeri de sürekli soğuk tutulmuş. Watt, James Watt bin yedi yüz seksen birde yeni mekanik kısımlar, aksamlar etkileyerek makine, e, ekleyerek makineyi iyice geliştirmiş ve günümüz makinelerinin temelini oluşturmuş. Sanayi inkılabını başlatmış. Sanayi inkılabı sürecinde de daha başka birçok makine icat edilmiş. E, buhar makinelerin tekstilde ve kağıt üretiminde kullanılmaya başlaması az önce dediğim gibi sanayi devriminin e, başlangıcı olarak kabul ediliyor. Daha önce insan ve hayvan gücüne dayalı olarak yapılan birçok iş buhar gücüne dayalı olarak, yani makinelerle yapılmaya başlanmış. E, makineler e, biliyorsunuz daha güçlü, insandan daha güçlü ve yorulmuyor. Böylelikle üretim artmış, sanayileşme, fabrikalaşma başlamış, büyük fabrikalar kurulmuş. Günümüzde ise evet yine fabrikalar var ama günümüzde artık e, bilgisayarlarla üretim, bilgisayarlarla e, makinelerin kontrol edildiğini biliyoruz. Günümüz teknolojisi daha da bir üst seviyeye çıkmış. Evet, kütle çekim kanunundan bahsedeceğiz. O da yine insanlığı etkileyen önemli buluşlardan bir tanesi ya da yer çekimi kanunu. Dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üzerinde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine biz kütle çekim kuvveti diyoruz. Yine bakınız bunu ortaya koyan Isaac Newton ama ondan önce başka bilim insanları da bunu söylemişler. Geçtiğimiz derslerimizde bundan bahsettik. Ama e, Türk e, Türk İslam bilim insanları da bu konuda çalışmalar yapmış. Özellikle Hazini ve Biruni. Fakat bunu sistemleştiren, yasalaştıran kişi İngiliz bilim insanı Isaac Newton olmuş diyoruz. Evet, bir de Özgür düşüncenin bilime katkısı başlığından bahsedeceğiz. Tarihsel süreçte bilimin önündeki engellerden, bilimi destekleyen ve desteklemeyen bazı devletlerden ve uygarlıklardan bahsedeceğiz. Öncelikle İyon uygarlığında bilim. İyonlar bilimsel açıdan gelişmiş bir ilk çağ uygarlığıydı. Anadolu'da kurulmuş bir uygarlıktı. Önemli bilim ve kültür merkezi, merkeziydi İyon uygarlığı. Neden? İyonlarda özgür düşünce ortamı var. Neden? Başlarında çünkü bir kral yok. Şehir devletleri şeklinde yönetiliyorlar. Üzerlerinde bir baskı olmayınca özgürce düşünebiliyorlar ve e, yöneticiler bilimsel gelişmeleri, çalışmaları desteklemişler. Farklı bilim insanları farklı alanlarda çalışmalar yapmışlar. Özellikle e, tıp alanındaki çalışmalarıyla tanıdığımız Hipokrat, tarihin babası Herodot, e, Öklit e, gibi bilim insanları İyon uygarlığında yetişmiş. Orta Çağ'da İslam dünyasında bilim, yine orta, e, önceki dersimizde bahsetmiştik. Orta Çağ'da İslam dünyası altın dönemini, e, bilim açısından altın dönemini yaşıyordu. Altın çağını yaşıyordu. Çünkü o dönemde İslam bilim insanları dev, e, İslam bilim insanları dönemin İslam devlet başkanları tarafından destekleniyordu. Bilimin önünde bilimi e, engelleyecek, bilimsel çalışmaları yasaklayacak bir güç yoktu. Buna bir örnek vermek gerekirse özellikle bir Türk devleti olan, Türk ve Müslüman bir devlet olan Gazne Devleti'nde, Gaznelilerde en önemli hükümdar Gazneli Mahmut vardı. Gazneli Mahmut ünlü bilim insanı Biruni için sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanmış. Bakınız, bir bilim insanı için sarayımın en değerli hazinesi diyor. Bu İslam devletlerinde bu sayede devlet yöneticilerinin, hükümdarların desteği sayesinde bilim hızlı bir şekilde gelişmiş. Bilim insanları çalışmalarını kolay bir şekilde yapabilmişler diyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında bilimden bahsedeceğiz. Orta Çağ'da Avrupa'da bilim ise gelişmemiş. Çünkü e, bu dönemde Orta Çağ Avrupa'sında etkin bir güç olan Katolik Kilisesi, Papa'nın başında bulunduğu Katolik Kilisesi özgür düşünceyi engellemiş. İnsanların özgür düşünmesini, okuma yazmasını, yeni şeyler öğrenmesini engellemiş. Çünkü insanlar yeni şey öğrenirse kilisenin çıkarları sarsılabilirdi. Bu dönemde kilisenin görüşlerine dayanan skolastik düşünce hakim olmuş. Skolastik düşüncede gelişmeye kapalı, her şeyi dinle açıklamaya çalışan, yeniliklere kapalı olan düşünce tarzıydı. Bu dönemde Orta Çağ Avrupa'sında bilimsel çalışmalar engellenmiş. İnsanların sorgulaması, araştırması engellenmiş. Bilim bu dönemde Avrupa'da gelişme ortamı bulamamış.
Fakat e, bu dönemde İslam dünyası bilim açısından Avrupa'dan e, üstündü. Fakat Avrupa'da zaman içinde Rönesans, reform, aydınlanma çağı gibi süreçlerin yaşanması Avrupa bilimini zaman içinde geliştirmiş. Avrupa'da özgür düşünce ve bilim hızla gelişmiş diyebiliriz. Peki Avrupa'da Rönesans ve reform öncesinde skolastik düşünce olduğunu söylemiştik. Skolastik düşünceye göre nasıl bir hayat anlayışı, nasıl hayata nasıl bir bakış açısı vardı? Dünya evrenin merkezinde kabul ediliyor. Kilise, bakınız kilise, bir dini kurum olan kilise evrenle ilgili tüm bilgilere sahip, her şeyin bilindiğini iddia ediyorlar. Yeni bir şeyin bulunmasının, bilinmesinin, öğrenilmesinin imkansız olduğunu düşünüyorlar ve kilisenin söylediklerinin tartışmasız doğru olduğunu iddia ediyorlar. Yeni fikirlere kesinlikle kapalı skolastik düşünce. Deney ve gözleme yer verilmemiş skolastik düşüncede. İnsanların özgürce düşünmeleri engellenmiş. E, özgürce düşünülmeyen bir toplumda da bilimin gelişmesini bekleyemeyiz. Peki Avrupa'da Rönesans olmuş, reform meydana gelmiş, özgür düşünce güçlenmiş. Peki özgür düşünceye göre dünya evrenin bir parçası olarak görülmüş. Evreni tanımak için araştırmanın gerekli olduğu savunulmuş. Yani e, bilimin, deneyin, gözlemin, araştırmanın önü açılmış. Bilimsel araştırmalara e, ihtiyaç olduğu savunulmuş. Neden? Gelişimi sağlamak için. Gelişimin bilimle olacağına inanılmış özgür düşünceye göre. Bilgilerin doğruluğuna ancak deney ve gözlemle ulaşılır denilmiş. Deney ve gözleme önem verilmiş ve insanlara serbestçe düşünme özgürlüğü tanınmış. Bu sayede de bilimin önü açılmış. Peki ülkemizde özgür düşünce ve bilimden bahsedelim. Özellikle Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan etmesinin ardından çağdaş uygarlıklar düzeyine ulaşma hedefimiz var. Yani gelişmiş ülkelerin seviyesine ulaşma amacımız var. Bunun da ancak akıl ve bilim sayesinde olacağını düşünen Atatürk, e, bilimin önündeki engellerin e, hepsini teker teker zaman içinde kaldırmış. E, Atatürk Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve haklı olmak şartıyla her fikre saygı duyarız sözüyle özgür düşüncenin de önemini vurgulamış. Anayasamızdaki bazı maddeler de düşünce özgürlüğünü garanti altına almış. Anayasamızın yirmi beşinci maddesi örneğin düşünce ve kanaat hürriyeti ile ilgili diyor ki herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz, suçlanamaz. Yani düşüncelerimizi e, düşünmekte özgürüz, bunları ifade etmekte özgürüz. Düşüncelerimiz nedeniyle yargılanmıyoruz, suçlanmıyoruz. yirmi altıncı madde ifade hürriyeti, düşüncelerimizi dile getireceğiz. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hürriyetine sahiptir. Ya benim bir düşüncem var, fikrim var, kanaatim var. Bunu istediğim şekilde açıklayabilirim. Ee, bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir alma ya da verme serbestliğini de kapsar.
E, demiş anayasamızın yirmi altıncı maddesi. Bir de yirmi yedinci maddeye bakalım. Bilim ve sanat hürriyeti. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahiptir. Yani ülkemizde bilimsel gelişmenin, bilimsel çalışmanın önünde de hiçbir engel yok. Anayasamızla bu durum güvence altına alınmış. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.